Geç içeri. Bir daha benim haberim olmadan kapıdan dışarıya adım atmayacaksın.
Gülbeyaz.
Ablam ne oldu?
Daha ne olsun be? Daha ne olsun? Bu küçük hanım ne yaptı biliyor musunuz? Konsere çıktı. Şarkılar söyledi.
Ne diyorsun ablam?
Ya yok artık ama bu kadar da fazla. Yeter. Yeter anne, beni bu kadar sıkma. Benim hayallerim var. Benim hayatım, benim kararım. Ve sonucu ne olursa olsun razıyım.
Başlarım senin hayatına da kararına da. Senin hayatın, senin kararların ha? Yazıklar olsun sana. Bu kadar beni çiğneyemezsin Gülbeyaz. İnsan bir düşünür der ki dedikodu yaparlar. Anneciğimin yüzü yere eğilir der. Nasıl düşünmezsin böyle şeyleri Gülbeyaz?
Ben senin yüzünü öne eğecek ne yaptım? Hı? Ben kötü bir şey yapmadım anne. Sen bizi hep böyle kafesin içinde büyüttün. Ne yapıyoruz biz? Ne yapıyorum ben sana? Ya ben istemiyorum böyle bir hayat. El alem ne der diye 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 al. Ne derse desin. Biz seninle hep bu yüzden kavga etmiyor muyuz ya?
Bana bak. Bak Allah yarattı demem alırım ayağımın altına. Tövbe yarabbim tövbe, affet beni Allah'ım affet.
Kimsin ula?
Emine anne lütfen.
Ne işin var lan senin burada?
Bakın Yaz asla kötü bir şey yapmadı. Onun hiç...
Bir dakika bir dakika. Sen benim kızımla arama nasıl giriyorsun ha?
Bildiğiniz gibi ben onun kocasıyım.
Kocası mı? Ne kocası, nasıl kocası?
Murat ne olur yapma.
Biz Yaz'la evlendik hem de yıldırım nikahı kıydık.
Ya siz canınızı mı susadınız acaba? Ne yapsaydım?
Bana bak. Oraya imza attın diye kendini bir şey zannetme. Ben ne diyeceğim? Aa, bundan sonra damat her istediğini yapabilir. Yok öyle şey. Avucunu yalarsın. Bana bak. Eğer benim kızım babasının evinden gelinliğiyle, duayla çıkmazsa bu cüzdanın bende hiçbir hükümlülüğü yoktur. Al bakalım. Hadi yallah.
Anne tamam yeter.
Kes. Hadi yürü. Sen de dertlerinden otur. Hadi çocuğum hadi. Gel buraya. Daha bitmedi senden konuşacaklarımız.
Bitti.
Gel. Gel diyorum buraya. Gel. Daha konuşacaklarımız bitmedi senden.
Eğer o sahneye bu gece çıkmasaydım benim yüzümden kaç kişi işsiz kalacaktı sen biliyor musun anne?
Herkesin işine gücüne sen mi bakıyorsun? Sen patron musun?
Ablam bir sakin bak, tansiyonun kurban.
Kaçma.
O işler öyle olmuyor anne. Bana ne deyip ben arkamı dönüp gidemiyorum. O insanları da düşünmek zorundayım. Çünkü ben senin kadar vicdansız değilim.
Vicdansız. Bana, annene, seni bu kadar çok seven annene vicdansız dedim. Çünkü sen bencilsin.
Annem.
Gülbeyaz. Ablama laf yetiştirmeyi bırak artık istersen.
Bana bak. Sana şu kadar güvenim kalmadı. Ben söyleyene kadar bu evden dışarıya çıkmayacaksın. Fadime, sen de fılını fırtını topla. Duydun mu beni? Bir an önce iyileş, gidiyoruz memlekete.
Ne zaman peşimi bırakacaksın anne? Hı? Ne zaman? Ben vazgeçmeyeceğim işte. Pes etmeyeceğim. Senin kızınım. Pes etmem. Hele ona bu kadar yaklaşmışken. Asla. Alo.
Yaz neredesin? Yine nereye kayboldun?
Annem gelince çıkmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın Kemal Bey.
Ya ben seni ne yapacağım? Hı? Ne kadar teşekkür etsem az sana. Benim yüzümden başına gelmeyen.
Hiç önemli değil. Hiç. Ben sonunu bile bile geldim oraya.
Beni bugün dünyanın en mutlu insanı yaptın biliyor musun?
Benim için de çok güzel bir gündü. Ben de çok mutluydum. Bu geceyi ve o konseri hayatım boyunca hiç unutmayacağım.
O kadar konser yaptım ama bugünkü gerçekten benim de aklımdan çıkmayacak. Sayende. Alayım mı seni Yaz? Hı? Bugün heyecanı ben yalnız yaşamak istemiyorum.
Sakın. Ne olur Kemal Bey. Annem zaten sinirli. Şansımı daha fazla zorlamak istemiyorum. Ben şimdi kapatayım, daha sonra konuşuruz, olur mu?
Bu defa değil Yaz. Bu defa değil. Esat, Yaz'ın evine gidiyoruz hemen.
Beni duydunuz değil mi? Benim haberim olmadan Gülbeyaz bu evden adımını atmayacak.
Emrun olur ablacığım.
Ablacığım kurban olayım. Bu kadar hemen celallenmesen mi? Sonuçta kız heves etmiş diye diyorum ben.
Bir sus ya. Bir sus ya. Kırılmamış kemiklerini de ben kıracağım. Bütün bunlar niye bizim başımıza geldi? Senin yüzünden. Kafan biraz çalışsa bütün bunlar olmazdı.
Sıra sana da gelecek Fadime.
Alo. Ha. Resul, duyuyor musun beni? Heh. Bana bak. Yarın sen takside çalışmıyorsun.
Yerine başkasını bul. Oğlum bana lazımsın. Evet. Yarın sabahtan itibaren biz memlekete gidene kadar evin kapısında bekleyeceksin. O gül beyaz adımını atamayacak dışarı. Ha, eve de kimse girmeyecek. Sinek bile uçmasın. Tamam mı oğlum? Aferin. Tamam. Sağ ol. Ben sizi bu saate kadar çok boş bıraktım. Bundan sonra bu evde sıkı yönetim ilan ediyorum. Duydunuz mu?
Sanki sıkı sıkı yönetilmiyoruz.
<laughs> Merhaba Juliet. Ben Romeo.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Senin için komşunun bahçesinden merdiven çaldım geldim. Hadi gel kaçalım, biz neyi bekliyoruz?
Nereye kaçacağız be?
Ben senin kocanım, biz evlendik ya.
Oğlum oyun bu oyun. Ben bu evliliğin sahte olduğunu her defasında sana hatırlatmak zorunda mıyım?
Gerek yok, benim planım zaten.
Oh. Kaç kaç benim odaya gir gir gir.
Kız bir şey ne oldu, ne oldu?
Ah! Sinek ısırdı sinek. Sivrisinekler tarafından istilaya uğradık. Sabaha kadar kolum şişecek şimdi.
Dramatik bakmışsın. Sinek de girer, her şey de girer.
Ama hava çok sıcak. Yani bence kapatmayalım. Hem karnım doysun hem pastam dursun. <laughs>
Olmaz. Ablamın kesin talimatı var. Erkek sinek bile girmeyecek içeri. Çekil.
Ay. Ayağım takıldı benim bu sakarlığım ne olacak gördün mü? Bu kelimenin burada ne işi var ya gece gece şimdi ne alaka sürekli düşüyorum zaten buraya takılıp. Kaldıralım bunu buradan.
Hepten kafayı yedi.
Ha yedim yedim.
Murat! Murat neredesin? Murat neredesin?
Senin için geldim.
Niye gitmedin sen annem bu kadar sinirliyken?
Ya senin için geldim. 2023 yılındayız. Kızını eve kapatan ailelere boyun mu eğeceğiz gerçekten?
Ne yapacağız acaba? Biz kadınlar olarak aile baskısından kaçmak için koca peşinde mi sürükleneceğiz? Yok efendim yok. Ben onu da istemem. Benim ayaklarım var. Ayaklarım üstünde de dururum ben.
Ya sen şu an ciddi misin? Bu feminist tartışmanın zamanı mı gerçekten? He? Bak senin annen de işler öyle hiç ilerlemiyor, tamam mı? O yüzden burada durmamızın başka bir mantığı yok. Hadi gel gidelim.
Gel buraya. Sen benim annemi hiç tanımıyorsun değil mi?
Ha, ben senin anneni hiç tanımadım. Senin annen benim göğsüme silah dayadı. Ben senin anneni gayet yakından tanıyorum.
Hı. O öyle değil canım. Asıl ben annemi çok iyi tanıyorum. Bir iki gün geçsin annem yumuşar. Ama eğer yok kaçarsak biz ikimiz de siler bir daha asla affetmez. Hiç şansımız kalmaz.
Şansımız var mıydı ki zaten?
Ha?
Tamam. Bak şimdi şöyle yapacağız. Ne yapacağız biliyor musun? Aşağı gidelim, Emine annenin karşısına dikilelim. Diyelim ki Emine anne, biz evlendik. Sen bizim aşkımıza, sevgimize saygı duymak zorundasın. Ben onun kocasıyım. Yani bu kadar yüreksiz olmamın bir manası var mı? Biz yürekli olalım, karşısında duralım.
Senin ateşin de yok. Niye böyle oldun acaba? Erkek. <clears throat>
Sen ne konuşuyorsun kendi kendine?
Esat, evin sokağına girme tamam mı? Şu aşağıdaki sokağa girelim. Bahçenin orada dururuz.
Tamamdır.
Dur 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 burada. Heh, dur tam burada. Ben gidiyorum tamam mı? Sen bekle burada.
Ya Kemal, tek başına gitme sen mi? Ben de mi gelsem seninle?
Sıkıntı yok, geliyorum.
İffetimle konuşuyordum.
Sen iyice delirdin ya. Vallahi sen iyice delirdin sen ya. Vallahi. Bravo. Bu ne cesaret ya. Bu ne cesaret böyle nikahlar mikahlar bilmem neler. Sen vallahi dua et. Dua et ablam yıldırım olup sizi çarpmadı şöyle bir.
Teyze. Ne bileyim öyle yani Murat'ın fikriydi. Ben de o an mantıklı gelince kabul ettim, evlendik.
Yalnız Murat da maşallah yani hazırda bekliyormuş nikah basmak için. Ay sen daha inanma bana, inanma. Bir de aşk maşk yok ortada diyorsun. Bu yaptıklarından sonra da artık kayıtsız kalamazsın. Yani bu aşk değil de ne pardon?
Arkadaşlık.
Ah!
Teyze. Ben sana anlattım ya bunu daha önce. Bacı kardeş.
Okey okey bacı kardeş tamam. He.
Hem ben ona sordum. Bana aşık mısın diye.
O ne dedi?
Merak etme, aşığım demedi.
Aşığım değil de demedi o zaman. Peki biz şu an neden fısıldaşarak konuşuyoruz?
Yerin kulağı varsa bu evin de seması var teyzeciğim, unutma. Yani her yerde o.
Doğru söylüyorsun. Kem gözlü kenafir spor. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sen kocanın evine ne zaman yerleşiyorsun?
Teyze gider misin lütfen? Konserde annemdi derken zaten çok yoruldum.
Ay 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 bak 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 hareketlere bak Allah'ım. Ne oluyor? Ne oldu? Ünlü oldu senin mi kalktı? Bana bak. O bir taraflarının altını bezlemişliğim var benim.
Aşkım. Onunla bir alakası yok. Ben çok yorgunum o yüzden. Gider misin lütfen?
İyi hadi gideyim bari. Gideyim bakalım. Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Seni bu evden çıkarmamız gerek.
Yine cezam neyse çekeceğim diyorsun yani. Hadi gel gidelim. Boş.
Aynen çekeceğim. Efendim Kemal Bey.
Yaz, neredesin? Ben sizin aşağı sokaktayım.
Kemal Bey ben size gelmeyin demedim mi? Niye geldiniz?
Ya bir şey olmaz. Arka bahçe duvarından atlayacağım. Kimse görmez. Merak etme. Hadi in sen bahçeye.
Ha, bir o eksikti zaten. Ne diyor?
Bilmiyorum. Tamam Kemal Bey. Sakın bir yere kıpırdamayın, ben geliyorum tamam mı? Ne olur olduğunuz yerden çıkmayın.
Ya ben ne yapacağım burada? Aa, merdiven yok. Merdiven yok. Atlayabilir miyim buradan? Yok ya çok yüksek. Ah.
Kemal Bey. Nerede? Ah. Dikkat. Yok.
Yaz, sana çok teşekkür ederim. Ne kadar teşekkür etsem az. Beni öyle bir dertten kurtardın ki bilemezsin.
Biliyorum. Yani her şeyi biliyorum. Niye bana şirketin durumunu anlatmadınız?
Sen nereden biliyorsun? Bunu birkaç kişi dışında bilen yoktu.
Acaba şirketin ortasında bağırıp çağırıp cinnet geçirdiğinizden dolayı olabilir mi?
Şirkette kuşlarım var anlaşılan. Kim söyledi? Aslı mı?
Yok, o söylemedi.
Defne? Murat.
Hayır Kemal Bey, hiç kimse söylemedi. Ben kendim bir şekilde öğrendim işte. Ama iyi ki de öğrenmişim. Yoksa benim yüzümden o kadar insan işsiz kalacaktı.
Olmadı. Ama sayende. Teşekkür ederim. Yaz. Şimdi ne yapıyoruz? Hı? Beraber miyiz? Konserler, davetler, partiler falan.
Hayır.
Birlikte izlemiştim.
Ben ona söyle... Ya Kemal Bey bilmiyorum işte. Annem çok sinirli. Ben Rize'ye götürüp bir süre orada kalıp ikna edip geri dönerim.
Olmaz. Yok öyle bir şey olmayacak. Gidersen ya dönmezsen? Ben ne yapacağım o zaman? Yaz bak, herkes bizi sevdi. Telefonlarım susmuyor, talk show'lar, davetler, organizasyonlar. Herkes bizi arıyor. Sen şimdi Rize'ye gidersen biteriz.
Anladım. İş için diyorsunuz yani.
Sadece iş için değil. Sen buradayken ben...
Ablam buraya üşürsün.
Yok istemem. Sen yat hadi.
İyi tamam, Allah rahatlık versin.
Ay mahvedecek bizi.
Mahvedecek.
Ey Allah'ım. Ben nasıl bir kusur işledim de beni en sevdiğimden cezalandırıyorsun. Hey yarabbim. Damat. Damat.
Damat mı?
Benim annem uyur gezer de öyle şey yapıyor, konuşuyor. Uyanır şimdi, hadi gidin.
Yaz nereye gidiyorum şu an?
Hayır gidin lütfen, hiçbir şey de sormayın olur mu? Yoksa vallahi burada zaten cinayet çıkacak. Beyaz beyaz giyinmişsiniz, üstünüze kan sıçramasın. Hadi.
Ya. Vallahi deli ya. Ama tatlı bir deli.
Nerede o?
Kim nerede abla, Yaz mı?
Nerede? Damat nerede? Buradaydı, gördüm ben onu. Gördüm ben onu. Nereye sakladın?
Anne nereye saklayacağım, kimi saklayacağım? Öyle şey olur mu ya? Allah Allah, şey işte tuvaletteydim ben, yeni geldim. Ne ben anlamadım, nasıl girsin içeri Murat?
Abla ne yaptın ya? Romeo mu bu çocuk camlara tırmansın? Hem sen kendin kilitlemedin mi kapıyı?
Evet. Ben kilitledim.
Ay ablacığım sen kendini çok yordun. Bak görüyor musun, beynin sana oyunlar oynamaya başladı. Çok yordun sen kendini. Allah korusun şizofreniye kadar yolu var bunun. Sus.
Evet. Oradan bana bakıyordu.
Anne, anne, anne vallahi yok. Anne, vallahi. Ha. Yok işte kimse, hiç kimse yok orada. Bana hiç güvenmiyorsunuz ya. Çocuğu sen kovmadın mı anne? Hangi yüze gelecek? Ne bu güvensizlik anlamıyorum ki.
Ablacığım gel, gel ablacığım. Ben seni yatırayım da şöyle bir beynimiz resetlensin değil mi? Gel ablam gel.
Fadime. Gerçekten ben kendimi iyi hissetmiyorum.
Ablacığım. Gel ablam. Gel. Ablacığım gel. Şöyle geçelim.
Ben bunuyor muyum Fadime?
Aa.
Şeytan kulağlı kurşun ablam. O nasıl laf? Hele bu yaşta daha. Bak bunların hepsi yorgunluktan oldu ablacığım, biliyor musun? Hem İstanbul'un havası da yaramıyor ki sana. Her zamankinden de uzun kaldın, o yüzden oldu bunlar. Şimdi bak dinleneceksin. Ben sana şimdi bir ilaç vereceğim. Hiçbir şeyin kalmayacak. Bak. Al şunu. Ha.
Fadime, çok doğru söyledin. Bu İstanbul bana yaramıyor. Ben evime gitmek istiyorum.
Git ablacığım, git. Zaten nişanı da kestik sayılır.
Yok, olmaz. Gülbeyaz'ı böyle bırakamam.
Ablacığım gel şöyle bir uzan bakalım, uzan. Yatınca bak hiçbir şeyin kalmayacak. Dipçik gibi uyanacak benim ablam. Gel uzat bacaklarını şöyle. Oy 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 ablacığım gel. Ah.
Bunun babası da böyleydi biliyor musun? İsmail'im. İstanbul'a gideceğim diye tutturdu. Önceleri heves zannettim, geçer dedim. Ama geçmedi. Dedi Eminem, gideceğim. Şarkılarım, şiirlerim dillerde dolaşacak dedi. Sevgiyi, aşkı, sevdayı benim şiirlerimden öğrenecekler dedi.
Ama ablacığım ya, o şarkılarını, sevgilerini hep sana söylerdi değil mi?
Evet Fadime. Bana yazardı çünkü beni çok severdi. Ben de onu çok severdim be. Canım benim. Gitme dedim, yalvardım çok. Ama biliyorsun sanatçı. Duyguları coştuğu anda kendini göstermek istiyor. Kendini var etmek istiyor. Engelleyemedim. Gitme dedim İsmail'im. Beni böyle hamile bırakma burada dedim. Dedikodu yaparlar dedim.
Ah eniştem ah.
Murat. Murat neredesin? Murat. Murat.
Bak benim için söyleseler umurum olmaz. Ama insanın çocuğu için laf etmeyeceksin be. Benim gül beyazım babasının evinde teliyle, duvağıyla, gelinliğiyle çıkacak Fadime. Tek istediğim bu. Çok bir şey istiyorum Rabbim.
Ablam benim. Ablacığım tamam sen hiç kötü şeyler düşünme. Bak inan her şey çok güzel olacak tamam mı? Hadi sen şimdi biraz uyu. Kalkınca çok güzel olacak. Uyu ablam hadi.
Hadi sen de git yat Fadime.
Tamam ablam.
Canım benim. Fadime.
Murat hala evde misin? Neredesin?
Annenin yatağının altındayım.
Ay. Teyze aklımı çıkardın. Ne yapıyorsun ya gece gece bu saatte buralarda?
Ablamı zor sakinleştirdim Yaz. Sen ne işler karıştırıyorsun yine?
İyi. Hiçbir şey karıştırmıyorum ben. Mışıl mışıl uyuyacaktım.
İyi git yatsın var. Ben de şu burnumdakilerden kurtulup rahat rahat nefes alacağım. Sabaha kadar olay molay istemiyorum ona göre.
Annem öyle ama.
Uyuması için sakinleştirici verdim. Ne oldu? Niye sordun?
Öyle merak.
İyi. Git yat sabaha kadar ses mes istemiyorum.
Biraz sık dişini Murat. Annem uykuya dalsın çıkaracağım seni.
Ben sesler duyuyorum. Bir şeyler görüyorum. Yüce Rabbim. Aklımı koru.
Koru beni ya Rabbim.
Murat. Murat. Murat uyan. Uyan lan. Anneciğim üstün açılmış mı diye bakmaya gelmiştim.
Gülbeyaz. Gel anneciğim yanıma gel. Gel tatlım.
Sakinleştiricilerin 1,5 aylık etki edeni yok mu acaba?
Çok özlemişim senden yatmayı Gülbeyaz. Oh.
Annem benim. Canım annem, güzel annem. Seni çok seviyorum. Kızsam da, küssem de seni çok seviyorum. Dilimin ayarı yok, ne yapayım? Sana çekmişim ben. İyi ki de sana çekmişim. Deli Eminem benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.